Aydın Sezer karşımızda medyagünlüğü.com yazarı kendisi. Hoş geldiniz Aydın Sezer. Hoş bulduk Yavuz Bey iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederiz. Şimdi Rusya tam güven veriyor mu bilmiyorum dedim. Çünkü ben baktığım zaman pek bir güven o ilişkide bir güven sorunu olduğunu görüyorum. Veya ben o güveni tam olarak göremiyorum. Siz ne diyorsunuz? Bir de hareket var. işte en son iki özel harekat polisi şehit edildi. Terrifat bölgesine atıldı füze. Orası Rusya'nın kontrolünde aslında bu işlerin öyle olmaması gerekiyordu. Ne dersiniz? Evet, Yavuz Bey e, haklısınız. E, i̇ki ülke arasında bir ciddi bir güven sorunu var. İdlib özelinden kaynaklanan bir güven sorunu yaşıyoruz. E, hatırlanacağı üzere 7 Ekim 2018'de Rusya ve İran bir İdlib operasyonu yapmak üzereydiler. Yani bize verilen 2017'den 2018'e bir yıllık süreçte yerine getirememekle suçladıkları teröristleri ılımlı silahlı muhalefetten ayırma görevini kendileri üstlenerek 7 Ekim 2018'de bir harekat başlatıyorlardı. Tahran zirvesinde, canlı yayında, kameralar önünde evet. konuşuldu bu. Ee, hatta Putin'in e, teröristler burada yok. Ayrıca teröristlerle müzakere edilemez sözleri de hafızalardadır. Evet. Dolayısıyla bizim açımızdan e, İdlib konusu 7 e, Eylül 2018 itibariyle e, çok farklı bir konumdaydı. Bunun altını özenle çiziyorum. Ne bugünkü kadar ciddi bir terörist tehditi vardı ne de bugünkü kadar büyüklükte bir e, sivil göç tehditine maruz kalıyordu. Ne de İdlib'de verdiğimiz e, bir tek şehit vardı. Hiçbir e, şehidimiz yoktu. O bir yılı kazasız belasız atlatmıştık. İşte Türkiye 2017 17 Eylül'de Soçi mutabakatıyla yani bahsettiğim görüşmeden sadece 10 gün sonra Rusya'dan uzatma talep etti ve o uzatmayı da aldık. Yani burada Soçi protokolü İdlib konusunun başlangıcı değil tam olarak sonucuna denk gelen bir süreç. E, 2018 sonuna kadar yani 3,5 aylık süreçte biz M4-M5 otoyolunu trafiğe açma, silahsızlandırılmış bölgeler oluşturma ve ağır silahların toplanması ve tabi, de, tabi asli görevimiz olan teröristlerle ılımlı muhalifleri de birbirinden ayırma konusunda söz verdik. Bu söz daha sonra liderler zirvesinde, hastane protokollerinin tümünde yer aldı. Ama maalesef Rusya bizi sözlerimizi yerine getirememekle suçladı. Ve ondan sonra ki 2019-2025 Mart'ına kadarki süreçte 60 civarında şehit verdik. Yine Rusya ve rejim saldırılarını yoğunlaştırdı. Bazı gözetleme kulelerimiz ki biz malum Ateş de, altında kaldı, barış gücü görevi olarak bulunuyoruz. Ee, Esad kontrolündeki bölgelerde kaldı. Rus askeri polisi bizim gözetleme kulelerimizi korumaya başladı. Ama netice itibariyle 60 şehitten sonra 5 Mart 20'de, 5 Mart 2020'de bir Moskova mutabakatıyla Kısa sürede M4'ün açılacağını birlikte Rusya'yla e, devreye yapacağımıza da söz verdik. E, onun üzerinden de neredeyse bir yıldan fazla, bir buçuk yıla yakın bir süre geçti. Şey sayımız 80'e çıktı. Maruz kaldığımız risk daha da arttı. E, bir peşaverimiz bir de Taliban sorunumuz oldu. Şimdi e, son zirveden önce de geçtiğimiz haftaki zirveden önce de Rusya'nın saldırıları artmaya başlamıştı. Üstelik bizim ...birliklerimizin yakınlarına kadar e, tereddütçüsü saldırıyorlar. 300-500 metre diye ifadeler vardı evet, benim evet, sosyal medyada gördüm. Aynen tabii. öyle, evet. Ee, daha sonra İdlib'in de kuzeyine Afrin, Afrin e hemen güneyinde Tel Rifat ki orası tabii farklı bir bölge. Orada YPG var, Rus askeri polisi var. Rusya'nın güdümünde, Rusya'nın kontrolündeki bir bölge arası. Yani İdlib'den ayırt etmek gerekiyor. TSK'nın orada bulunuş amacıyla İdlib'de bulunuş amaçları da birbirinden farklı. farklı. Evet, dolayısıyla son olarak iki özel harekat şey özel harekatçı polisimizi de şehit verdik. Burada şu soru gündeme geliyor. Acaba Afrin'e mi taşınıyor, Afrin'e mi tırmanıyor? Ya da bugün Rus medyasında bu konularda oldukça fazla haber vardı. Gerçi haber sitelerinin niteliği ya da haberlerin içeriği önem arz etmese bile sadece başlıklar üzerinden okunduğu zaman Rusya'da bir hareketlilik olduğunu net olarak görüyoruz. Ne istiyor Rusya Aydın Bey? Çünkü bugün Asya'da e, da bir canlı bomba veya bombalama eylemi gibi bir şey gördüm. Yani bir hareket var oralarda. Rusya şunu söylüyor bize Yavuz Bey, İdlib özelinde, diyor ki biz size bir barış gücü görevi verdik. Hatta dedik ki ister Elbap'taki gibi silahlı yolla, isterseniz Halep'in doğusundaki gibi ikna yoluyla hatırlayacaksınız. Evet. Oradan teröristler otobüslerle İdlib'e taşınmıştı. İstediğiniz gibi siz bu sorunu çözün. Bu görevi bize e, İran ve e, Rusya ve Esad'ın da tabii bilgisi dahilinde 2017... 4 Mayıs'ta verdiler. Burada tabii ABD'nin de zımni olarak bir onayı ya da çıkarı olduğunu da vurgulamamız gerekiyor. Dolayısıyla İdlib e, İdlib'de bizden Rusya görevimizi yerine getirmemizi istiyor. Amasız, şartsız buradaki terör yuvalarının terör odaklarının eee söndürülmesini, bertaraf edilmesini istiyor. O ne demek Bunlara mesela? Ne yapacak ya, Türkiye oraya gidip silahla müdahale mi edecek? Oradaki adamları oradan çekse nereye götürecek? Ya bu, bu nasıl şimdi, olacak bu iş? Şimdi ik? Yavuz Bey, bu göreve soyulurken biz bu riskleri öngöremediğimiz anlaşılıyor. Öncelikle onu ifade edeyim. Çünkü bugün sizin bahsettiğiniz bu vahim sonuçla e, biz artık e, bir şekilde yüzleşmek durumundayız. Yani burada yapacağımız Evet yani burada teröristlerle silahlı mücadele boyutuna tıpkı Elbat'ta yaptığımız gibi o da işte karşı mücadele ettik. Evet. 86'dan fazla şehit verdik. Ya bunu yapacağız burada sivil can kayıpları da olacak maalesef ya da Rusya ile rejimin temizlik yapmasının önünde kalkan olmaktan vazgeçeceğiz. Rusya bunu bu açıklıkta ve bu netlikte söylüyor. Şimdi tabii ki bu Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu durum hiç kolay değil. Siz de takdir edersiniz ki Türkiye'de bu teröristlerin hücreleri var. Hatta ticari faaliyetlerde bulunuyorlar Türkiye'de. Ben her Ama gün biz şaşırarak bununla, izliyorum detayları. Yani Türkiye'de ticari faaliyette bulunuyor. Geçmişte Türkiye'nin tüylerini diken diken olay yeden olayların altına imza atmıştılar. Bizim İsmail haberi İsmail sayımızı çok başarılıydı. Evet. Yani çok acayip şeyler bunlar gerçekten. Yani bu sorunu öteleyerek çözemeyeceğiz. Bu açık artık açık ve net bir şekilde ortaya çıktı. Başta eski adı ÖSO, yeni adı Suriye Milli Ordusu olan hani bir anlamda teröristlerden farklı değerlendirdiğimiz ee, güçler de dahil olmak üzere... ...bunların Suriye'den Suriye'deki gelişmelerden Türkiye'ye eklemlenerek çıkmalarının dışında başka bir şans e ama gözükmüyor. Ama o da felaket... Nasıl, felak nasıl olacak yani? 10 bin, yani 20 bin, 30 yavuz. bin savaşmış e, şeriatçı tip bunlar yani. <laughs> Nasıl alınacak ki bunlar Türkiye'ye? Şimdi e, Büyük Bey, tehlike yüksek yüksek sesle bunlar korucu da olarak e, kullanılabilir demeye başladılar. Evet şimdi bunların e, korucu mu bu bahsettiğiniz bahsettiğiniz tehditini zaten teröristler de dile getiriyorlar. Yani Reyhan'da 5 dakika uzaklıkta diye bir de gösteriyorlardı. Yani blöf mü yapıyorlar e, yoksa farklı bir şey mi koyuyorlar? Evet bu realiteyle karşı karşıyız. İvedilikle bir şey yapılması gerekiyor. Bunu öteleyerek zaman Ama ne yaparsak yererek... yapalım herhalde Türkiye açısından parlak bir tablo yok ortada. Yani ben silahla mücadele edeceğim deyip sizin bir dönem örgütlediğiniz isimleri silahla mı mücadele edeceksiniz Esad'a karşı? Ya da i̇şte Rusya, ya da Rusya onları alıp Türkiye'ye mi getireceksiniz? Rusya Kimliklerden mi Zor iş yani. Evet, bizimle işbirliği yapın diyoruz ya. Eğer sivil hassasiyetiniz Sivil göç hassasiyetiniz varsa bizimle işbirliği yapın diyor. Şu nedenle de suçluyor bizi e, Rusya. Geçtiğimiz yıl hatta bu yıl 2021'de İdlib'den sivil tahliyesi için 3 koridor açıldı Esad bölgelerine. E, cihatçılar e, bu koridorlardan sivillerin geçmesini de engellediler. Yani orada e, sadece 3 milyon 4 milyon kişilik bir e, cihatçı sempatizanı kitle yok. Orada yaşayan Esad yönetimi altında kalmak isteyen birileri de var, bazıları da var. Dolayısıyla bizim için bugün İdlib'den göç tehditi ya da tehlikesini bertaraf etmenin yolu öncelikle sahada işbirliği yapmak artı Avrupa Birliği ve veya batılı ülkeleri bunların Suriye sınırları içerisinde kalmalarını sağlayacak adımlara sevk etmek. Bunu yaparken de tabii Esad'la gerekiyor. Yani artık Türkiye şapkayı önüne koyup düşünmek durumunda. Şimdi buradaki İdlib tehlikesinin son bir hafta on gündür Tel Rifat'a ya da Aziz'e ya da Afrin bölgesine yönelmesi bir başka büyük sıkıntıyı da beraberinde getirecek. Çünkü bizim Rusya'yla ve İran'la hatta Esad'la Kapanmayan bir Afrin mutavakatı dosyamız da var. Yani bu kamuoyunda pek fazla tartışılmadı. Ee, sağ olsun 2018'de Abdülkadir Selvi bu başlığı attı ama içi boştu yazının Afrin mutavakatı diye. Şu anda e, Rusya, e, Putin, Lavrov 2018'den bugüne kadar Afrin'i Esad ordusuna terk etmeniz gerekiyordu. Bunu bekliyoruz sizden demeye başladılar. Yani bu şartla bizim e, Afrin müdahalemize onay verdiklerini ifade ediyorlar. O dönemki Rus medyasında zaten bunlar yazılıydı. Yani bunlar da sürpriz değil. Dolayısıyla cephe genişliyor Türkiye açısından. Türkiye'nin şuna karar vermesi gerekiyor. İdlib'de bulunma gerekçesiyle Suriye'nin diğer bölgelerinde bulunma gerekçesi arasında herhangi bir bağlantı yok. Hangisi daha çok önemliyse Türkiye için... PKK, Kürt Devleti, Elbap, Fırat Kalkanı, Afrin ona göre onu öncelikleyerek sahada birileriyle işbirliğine yönelmesi gerekiyor. Yani Fırat'ın doğusunda ABD ile batısında Rusya ile çekişerek bu artık gitmeyecek. Yani bunun sonuna gelindi. E, bu konuda e, Artık söylenecek bir şey kalmadı. Rusya'dan yeni bir uzatma isteyeceğimiz... Yani istişimimiz... ne olur mesela Amerika ile konuşarak neyi çözebilir ki Türkiye o o bölgede? Zaten Rusya İş... ve Suriye e, etkili evet. İdlib için söylüyorum bunu. Türkiye'nin en büyük kaygısı oradan gelecek göç sayı çok fazla, Şimdi... sivil kayıplar olabilir falan. E, Amerika ile görüşün pek umrunda değil yani. geçen Önceki yıl mıydı Afrin'e e, Amerikan Büyükelçisi gitti böyle bir dolandı gelmişti herhalde. Trump zamanındaydı yanılmıyorsam. Ama evet. şimdi hiç görmüyor kimse. Zaten bütün o şey ateşten top Türkiye'nin kucağında görünüyor. Şimdi e, Yavuz Bey ABD'nin İdlib'deki pozisyonumuzla ilgili, Rusya'nın işini zorlaştırıyor olmamızla ilgili, Esad'ın ve İran'ın işini zorlaştırıyor olmamızla ilgili, Türkiye'de Türkiye'ye yönelik bir sempatisi de var. Hatta bu C görevdeyken ...direkt desteğe de yönelmişti. Cevri İdlib şehitlerimiz için... ...o da şehitlerimiz ifadesini kullanıyordu. Astana'nın ipini çekmek... ...gerekiyor diyordu. Yani Türkiye'nin... ...bu noktada, bunu üzülerek... ...söylüyorum, kullanılıyor olup... ...olmadığını da ayrıca bir gözden... ...geçirmesi gerekiyor. Çünkü... ...sahada ABD ile Rusya... E, ...tepişiyor. E, asıl oyunlu kurucular... işte ...Fırat'ın doğusunda ABD olmaya başladı. Rusya ile kafa kafaya bir Kürt oluşumu var. Biz neye karşı çıkıyoruz? Bu bile bu bile e, sür, e, belirsizliğini koruyor. Bunu şuna istinaden söylüyorum. Evet biz YPG PKK'dır diyoruz. Bunda da herhangi bir Türk vatandaşı olarak kimsenin tereddütü yok. Ama gelin görün ki e, ba barış pınarı harekatından sonra hem Rusya ile hem e, ABD ile imzaladığımız protokollerde YPG yazan paragraflarda terörist kelimesi yok. Yani biz onunla anlattığımız imzada YPG'nin terörist olduğunu kağıda geçiriyor. Şimdi işin bir de böyle bir enteresan tarafı var. Tamam ABD PKK'yı terörist olarak sayıyor, evet PKK sızmasına yönelik olarak Türkiye'yi anlıyoruz diyor ama YPG ya da PYD söz konusu olduğu zaman bunun nasıl kurulduğunu e, en yetkili ağızlar bugün maalesef itiraf ediyorlar biliyorsunuz. Amerika ile 2015'te yanılmıyorsam eğit donatta eğittiklerimizin en nitelikli ve en becerikli, becerikli olanlarını e, ABD alıp YPG'yi oluşturdu. Kalanlar da işi de ve e, Al ya katıldı. Yani bizim Suriye tarihimizde yakın Suriye tarihimizde e, çok ciddi zikzaklar ve anlaşılamayan tutum ve tavırlar var. Biz Suriye'de 2011'den bugüne kadar hani hep e, aynı laftır hatalı politikaydı girdik. Evet öyleydi ama Suriye'de en az 8 ayrı aşama yaşadık. Uçak düşürülmeden önce uçak düşürüldükten sonra ABD, Kürtlere silah Trump döneminde silah vermeyi e, karar altına aldıktan önce aldıktan sonra bizim e, Fırat Kalkanı harekatına başladıktan önce, başlamadan önce yani o kadar çok şartlar değişti ki biz öyle bir hale geldik ki Suriye'de bulunduğumuz her noktada farklı bir aktörler, farklı bir düşman ya da muhatapla mücadele e, mücadele etmek durumundayız. Bir de tabii şunu da söylemek gerekiyor. Bu PKK-YPG olgusu da e, Süleyman Şah türbesi Türkiye'ye nakledildiği gece e, Salih Müslüm'ün Türkiye'de harekatı koordine ettiğini düşünecek olursak e, başımıza hangi tarihten sonra ortaya çıkan bir e, terör belası olduğunu da hatırlamak gerekiyor. 1998'den ...2014-2015'e kadar 9.1 kilometrelik Suriye sınırında bir PKK tehditine maruz kalmadık biz. Evet, Dolayısıyla tabii biz... Salim Müslüm'ün Türkiye ziyareti var, orada yapılmak istenenler var... ...onlar hayata geçmeyince değişen söylem var. Ee, bir taraftan da e, Esad'ın son dönemde meşruiyetiyle ilgili artık dünyada farklı bir duruş var. Şimdi hep diyorsunuz ya, e, anlattınız yani gayet güzel bu süreçle ilgili olarak... E, şimdi orada da Türkiye sanki biraz geride kalıyor gibi. Ha, Çünkü e, Arap ülkeleri tek tek işte ben yakında Amerika Birleşik Devletleri ile bir anlaşma yaparsa şaşmayacağım yani. Türkiye kavgasını sürdürürken. Yavuz Bey acı olan şu. Bizim Libya, e, Suriye maceramız 2011 e, ilk yarısında başladı. Daha sonra Mısır'la kötü olduk. Şimdi Mısır'la iyi olmaya çalışıyoruz. İkinci tur müzakereler yapıldı. Şunu size net olarak söyleyeyim yani bu bir duyum filan değil net bilgi. Mısırla bizim yaptığımız müzakerelerin iki önemli maddesi Libya ve Suriye. Ya biz artık Mısırla muhatap olma aşamasındayız. Hatta Mısır'la Ankara'da yapılan son görüşmelerden sonra Mısırlılar Türkiye'ye yakında Libya'dan asker çekecek. Belli bir güçte açıklaması yaptı Arabasında. Bu asker çekilme olayını da hafter teyit etti. Yani bizim durumumuz bu. Bizim şu anda durumumuz bu. Biz Suriye'yi ve e, Libya'yı Mısır'la konuşur hale geldik. E, dolayısıyla buradan bir şekilde dönmek gerekiyor. Hükümet de dönmeye çalışıyor. Onu da olumlu karşılıyorum. İsrail'le, Birleşik Arap Emirlikleri'yle. E, her ne kadar AB baskısıyla olsa da Doğu Akdeniz'de bir geri çekilme var. Onu da eleştirmiyorum. Bu arada antr, parantez onu da söyleyeyim. Mısır'la temaslar ortada. E şimdi bunların hiçbirisinin Esat kadar e, sicili kara, bunların Esat'ın bunların hiçbirisi kadar sicili kalabalık değil Türkiye ile ilişkiler söz konusu olduğunda. Daha düne kadar Birleşik Arap Emirlikleri 15 Temmuz'un planlayıcısı mali finansörüydü. Yani onlarla bile görüşüyoruz. Bizim gelecek kuşaklara olan sorumluluklarımız açısından yani bu böyle bir hamaset ifadesi gibi gelmesin ama Türkiye'nin milli çıkarları açısından Bugün hemen şimdi Esadla bir araya gelip Adana protokolü şartlarına geri dönüp sınırlarımızın güvenliğini Suriye tarafından Esad'a ihale etmemiz gerekiyor. İşin kötüsü hani bazen diyorlar ki acaba Esad bunu kabul eder mi? Esad ABD ve Rusya rekabetinden o kadar sıkıldı ki Önündeki tek çıkış noktası Türkiye. Şartlar burada Esatı da buna zorlamaya başladı. Yani Esad kafasını sağa dönüyor İran, sola dönüyor Suriye. Suriye ile e, İranlar Rusya ayrı bir rekabet içerisinde. Rusya hem İsrail'i hem İran'ı idare etmeye çalışıyor. Yani sahada o eski güzel günlerde olduğu gibi e, Esad'la e, tekrar kardeşim Esad dönemine gelmesi sadece bizim açımızdan değil... Bu kadar e, kan ve gözyaşı e, döken Suriye halkı açısından da e, ilaç gibi diyorum. gelecek bir çözüm olacak. Yani bundan başka da herhangi bir şansımız yok bizim bazı Valla işte e, bundan bir yıl önce iktidar destekleyen herhangi bir kimseye sorsaydınız Mısır'la ilişki kurulacak mı diye rüya mı görüyorsun derdi. Çünkü Cumhurbaşkanı Rabia işaretiyle alan alan meydan meydan dolaşıyordu ama bugün geldiğimiz nokta ortada bazen e, uluslararası dengeler bazı şeyleri zorluyor, önünüze koyuyor ve kaza onu onu kabul etmekten başka çareniz kalmıyor. Burada akılla hareket etmek, duyguyla hareket etmek tercihiyle karşı karşıya kalıyor. Maalesef biz Türkiye'de son özellikle 8-10 yıldır genelde duyguyla hareket edildiğini görüyoruz dış politikada. Bunun yarattığı sıkıntıları da yaşıyoruz. Siz diyorsunuz ki önümüzdeki kuşaklar yaşamaması için artık akıllı hareket edelim. Bir yerde dursun diye. Gerçekten önemli. Ee, yani bir yerden dönmek gerekiyor. Bu tip politika değişikliklerini halka en iyi izah eden liderlerden birisi Erdoğan olduğu için bir şekilde formüle edebilir bunu. Yani Mısır'ı bile artık... izah etti. Artık kalan kısmı ne olacak? Yani biz bu işi niye yaptık diye soran sayısı azaldı birden. Asla sormadığım gibi tam destek. Yani evet. ne, ne fark eder bilmiyorum benim desteğim ama. <laughs> Ben ben Hayır, tam siz siz desteklediniz bunun doğru yol olduğunu söyleyenler destekledi ama bir tarafta da kaybedilen yıllar var yani. Kardeşim biz şu bu işi anda, niye yaptık diye politikacının da hesap vermesi gereken bir alan var. Yavuz Bey şu anda Libya'da enteresan gelişmeler oluyor. Mısır ve e, Rusya yabancı savaşçıların senkronize çekilmesi konusunda anlaştılar. E, 5 artı 5'te de bu anlaşma oldu 2 gün önce Cenevre'de. Orada da farklı bir boyuttayız. Ama tabii bizim Suriye'den öte Ukrayna-Kırım politikamızda Rusya ile ilişkilerimizde bir başka sorun. Evet. Bu arada Rusya bizden Kırım'ı tanımamızı filan da istemiyor. Antık parantez parantezonda söyleyeyim. Bunun diğer bir maliyetini de biz Zenze Zengezur Koridoru'nda diyoruz. Bir maddan bugüne kadar Rusya oradaki bütün çalışmaları askıya almış durumda. Çalışmalar Rusya inisiyatifinde gidiyordu. Yani pek farkında olmadan faturalar nereden nasıl kabarıyor yavaş yavaş yüzleşmeye başlıyoruz. Evet bunlarla İran'la da Azerbaycan'ın arasında bir gerilim evet. olduğunu ve Türkiye'nin de ortak tatbikat yaptığını Azerbaycan'la İran'ın da Suriye'de etkili olduğunu o bölgelerde bunların da hepsini yan yana da zaten bu işler değil mi Hep bir denge işi bir yerden dış politika böyle bir yerden bir sıkıntı varsa öbür taraftan bakıyorsunuz hiç olmayacak bir şey olmuş olabiliyor devletler de bunu son derece güzel bir şekilde kullanıyorlar maalesef son dönemde hep Türkiye'ye karşı kullanılıyor Amerika Birleşik Devletleri için ne diyeceksiniz bir cümle yani bir cümle ne diyebilirim ee, Biden e Trump'tan da Trump döneminden daha da kötü bir daha da olumsuz bir perspektif izliyor. Bu zaten bekleniyordu ama bizim son F16 talebimizle birlikte bir zafiyet ya da bir ihtiyaç bir acz içinde olduğumuz ortaya çıktı. Özellikle hava kuvvetleri açısından. Buraya neden geldiğimiz konusu da ayrı bir tartışma Peki, konusu. Peki Rusya verir mi mesela SU'ları? F16'yı alamadı. Amerika bilmem ne ben Rusya'dan alıyorum. Şimdi Rusya Türkiye ile ilişkilerinde Yavuz Bey eski Sovyet Cumhuriyetleri gibi emek komuta zincir içerisinde bir Türkiye hiçbir şekilde Rusya'nın işine yaramaz. Rusya öyle bir Türkiye istiyor ki tıpkı 2014'te Kırım ilhakından sonra Batı ve NATO ambargo koyduğu zaman ambargoya karşı çıkıp Rusya'nın yanında yer alan Türkiye gibi bir Türkiye istiyor. Ukrayna'yı baypas etme pahasına Batı ve NATO aman yapmayın dediği zaman Türk akıma geçiş izni vererek Ukrayna'yı baypas ettiren bir Türkiye istiyor. S400'leri alıp Batı'ya kafa tutan bir Türkiye istiyor. Dolayısıyla yani biz siste savunma sistemini Rusya'ya döndürürüz, Rusya'dan SO bilmem 37 35 alırız, 57 alırız. Bunlar boş ve hayal. Diyeceksiniz ki S400 için de öyle söylüyordunuz ama ne oldu? Yani sonuçta bir şey değişmedi. Yani s 400 aldık mı almadık mı hala tartışmalı. Baket, paketinde tutuyoruz. Şu an şu kadarını söyleyeyim. Artık bundan sonraki süreçte AKP'nin sadece 20 aylık bir iktidar ömrü var. Bu bir iyi niyetli düşünce değil. Bir seçime 20 ay var çünkü. Ee, bu kısa sürede öyle sistem değiştirmek, e, ittifak değiştirmek, kolay değil. Bugün SU-57 almaya kalksanız, bugün imzalasanız bunun sistemin altyapısını kurmanız 7-10 yıl gerektiriyor. Yani bu öyle kolay işler değil ama iş politika açısından çok kullanışlı bir başlık yarattı AK Parti yine. Şimdi önümüzdeki hafta yine biz F-16'ları savunma zafiyetimize, Yunanistan'ın ne kadar güçlü olduğuna, Amerika'nın bizi ne kadar mağdur ettiğine yönelik söylemlere muhatap olacağız. <laughs> görünüyor. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Aydın Sezer değerlendirmeler için. Zaynı. Eksik olmayın.